Arkadaşlar herkese selam, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC'ta beklenen pumplanma geldi arkadaşlar. An itibariyle şu görmüş olduğunuz noktadan %9, %10 oranında yükseliş gösterdi. Aynı zamanda USDC tarafında da bir yükseliş var. Detaylara bakacağız. LUNC'taki bu ciddi iğnelenmenin sebebi nedir? Devamı gelir mi? Fiyat bandı, teknik analiz yapmaya çalışacağız. Arkanıza yaslanın, güzel bir video sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam bir abone olup bir de like atmanız arkadaşlar. Bizler için oldukça önemli. Bir abone ve bir like işlemini yaptıysanız bir ufak tanıtım, ardından videomuz başlıyor. Tronlock sitesinden günlük olarak para çekebilirsiniz dostlarım. Bizler de yatırımımızı yaptık. 61.000 TRX yatırdık an itibariyle ve 61.000 TRX'in günlük getirilerini çekiyoruz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz VIP 5'i satın aldık. Günlük %15 oranında sistemden paramızı çekiyoruz. Bu tarz sistemlerde platformlardan ek gelir kazanan dostlarım varsa, ilgilenen dostlarım varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda kayıt linkleri mevcut, mutlaka inceleyin. Şimdi dostlarım, LUNC'ta günlerdir bağıra bağıra söylediğimiz aslında Haziran'da büyük gün, Haziran'da bir yükseliş, bir sıçrama gelecek dediğimiz nokta bir ufak da olsa bizlere bunun fragmanını gösterdi. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir 3 kere 3 sütunla birlikte sert iğnelenme yaptı yukarı doğru. Öncelikli direnç noktamız 85'i kırdı, 88'i kırdı ve 90'ı da kırdı. Keşke 93'ü de kırsaydı çünkü buradan öte 97'ye kadar yükselecekti. Sağlık olsun diyoruz. LUNC'ta bu yükselişin tabii ki de ana başlıca sebebi versiyon 2.1.0 yükseltmesi, Haziran ayı içerisinde gelecek 0.5 yüzde yanık vergisinin artması, yanma oranlarının günlük olarak artıyor olması arkadaşlar. Bireysel yakımların artıyor olması ve stake işlemlerinde elde edilen stake'lerin yavaş yavaş açılıyor olması LUNC'ta böyle bir fiyat bandı yüksekliği bizlere gösterdi. Şu anda bakın Bitcoin normal fiyatında seyrediyor. Yani bir Bitcoin yükselişiyle yükseldi değil, piyasalardan bağımsız olarak bir yükseliş geldi LUNC tarafında. Bu da önemlidir, altını çizmemiz gereken bir konudur. Aynı zamanda USDC tarafında da %13'lük bir yükseliş geldi. Şimdi USDC LUNC'un Luna'nın stabil coin'i dedik, 1 dolara sabitlenmesi gerekiyor ve bunun için de yoğun çaba sarf ediliyordu. USDC tarafında gelen bu yükselişle birlikte tabii ki de LUNC da yükseldi. Projeler yavaş yavaş meyvelerini veriyor. Özellikle LUNC tarafında yapılan projeler meyvelerini veriyor arkadaşlar. Haziran ayı. Bu sadece bir fragman olarak görüyorum. Haziran ayında daha ciddi pumplanmalar bizleri bekliyor. Fiyat bandında şimdiki yol haritamız ne olmalı?
Zaten düşen noktalardan yeterince topladık, şuradaki noktalardan ve buradaki noktalardan 80-83 arası yeterince toplamıştık. İyi ki de toplamışız. Güzel bir kar elde ettirdi bizlere. Şöyle gelelim şimdi. İğne attığımız nokta 93 noktası. 93. Bizlerin başlıca direnç noktası olan 90 noktasının üzerinde kalması gerekiyor. Yani LUNC'un eğer bir yatay kanal yapacaksa 90-93 arası yapması gerekiyor arkadaşlar. Yani şu görmüş olduğunuz yatay kanalda 90'ın altına tekrardan düşersek ikinci direnç noktamız, eski kırdığımız direnç noktamız 88'e kadar gerileyecektir. Bilginiz olsun, bakın 88'e kadar gerileyecektir 90'ın altına düşerse. 88'in altına düşerse de yine eski seviyeleri olan 84 ve 85 yatay kanalına şöyle bir düşüş yapacaktır. Ama umut ediyorum ki 90'ın altına düşmektense, yani şuradaki 90'ın altına düşmektense buradan 93'ün üzerine vurması gerekiyor. İğne attı. Bakın iki kere iğne attı. İki kere biz burada iğneyi gördük. Şöyle gösterelim. Şu iki kere iğnelediği yere kırması gerekiyor ki bizim tekrardan şu 1-0'ı aldığımız 1-0'ı silip 100 bandına, 3-0-100, 3-0-10 bandına çıkmamız gerek. Zor değil. Zor diye bir şey yok. LUNC için özellikle de. Zor değil ama gün içerisinde bakalım gidişat ne olacak. Yakından takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Projeler meyvesini veriyor. Dediğimiz gibi Haziran'da bu sadece bir fragman, daha ciddi yükselişler bekliyorum. Umarım düşündüğümüz gibi olur arkadaşlar. Haziran'da yine haftanın kritik gelişmeleri olarak şöyle 5 Haziran Pazartesi günü ABD hizmet PMI verileri açıklanacak. 6 Haziran Salı günü DYDX kilit açılışı, 8 Haziran Perşembe günü ise ABD işsizlik haklarından yararlanma başvurusu ki en kritik açıklama 8 Haziran Perşembe günü geliyor. Bilginiz olsun. Hazır Twitter'a girmişken sağ tarafta bakın LUNC'un da şu anda an itibariyle en üstte trend topik olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar LUNC'un. Şu anda LUNC tarafında da ciddi bir bakın ciddi bir hacim artışı söz konusu. Yani nereden baksanız 17 milyonlardan 47 milyonlara kadar gelmiş, 30 milyonluk bir hacim artışı var. Bayağıdır bu seviyelere de gelmiyordu. Gün içerisinde bu 70-80 milyon olur. 100 milyonu da aşabilir hacim artışı bu şekilde giderse grafikler. Henüz daha sabah saatleri.
O yüzden bakalım bugün ve önümüzdeki günlerde LUNC tarafında bir şeyler bekliyorum. Umarım düşüncelerim gerçekleşir diyorum ve yavaştan videonun sonuna gelelim. Yine bu günün ilk videosu erken saatlerde geldi. Saat daha 8. Gün içerisinde çok fazla video yükleyeceğim sizlere de. Sizlerden ricam bir abone olup like atmanız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tronlak sitesinden günlük olarak para çekebilirsiniz dostlarım. Bizler de yatırımımızı yaptık. 61.000 TRX yatırdık an itibariyle ve 61.000 TRX'in günlük getirilerini çekiyoruz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz VIP 5'i satın aldık. Günlük %15 oranında sistemden paramızı çekiyoruz. Bu tarz sistemlerde, platformlardan ek gelir kazanan dostlarım varsa, ilgilenen dostlarım varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda kayıt linkleri mevcut. Mutlaka inceleyin.